Merhaba arkadaşlar. Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferimizin 106. yıl dönümü. Bugün özel bir video çekmek istedim.
Çanakkale içinde aynalı
Bu videoda bu gitarla, yani akustik gitarımla, siz normal gitarla yapabilirsiniz. Çanakkale türküsünü çalacağız. Normal gitarla da olur, akustik gitarla da olur ama elektrik gitarla olmaz.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Onu söyleyeyim, denedim, olmadı. Ama illa da yapacağım diyenler varsa yapabilir.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah.
Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar hemen bir saniyesi alarak söylüyorum ki ben tab olarak yaptım. Tabları da kenara koyuyorum. Görüşürüz. Videoya geçelim.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah.
Arkadaşlar şimdi çalıyorum.
Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah.
Üçüncü part.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah.
Arkadaşlar bugün yani 18 Mart Çanakkale Zaferimizin 106.
Çanakkale içinde vurdular beni,
yıl dönümünü kutlamak için bu şarkıyı çaldım. Hepimiz bu zaferin nasıl kazandığını unutmayalım ve herkese buradan görüşmek üzere diyorum.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Bay bay.
Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni.